Evet arkadaşlar, Minecraft'ın ikinci bölümüyle karşınızdayım. Hard modda yüz gün boyunca hayatta kalacağım. Skyblock oynayacağım. Bir önceki bölümde arkadaşlar böyle bir ada keşfetmiştik. Bakalım bu adada neler çıkacak. Hemen oyunumuza devam edelim. Evet arkadaşlar, adayı araştırmaya başlayalım. Bakalım neler bulacağız adada. Çok merak ediyorum. Hemen şöyle atlayalım. Aa, koyunlarımız var. Çok güzel. Hemen şuradan yukarı çıkalım. Lan, lan boğuluyorum. Aa, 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 çıkamıyorum. İmdat. Nefessiz kaldım. Oo, çok güzel bir yermiş lan. Arkadaşlar bakar mısınız? Bu adadaki her şeyi kendi adıma götüreceğim. Kendi adımı geliştireceğim. İlk önce şuradan biraz tohum toplayalım. Hemen şöyle tohumlarımızı alalım. Tohumlar lazım olacak. Şunu da alalım. Tohum çıkmadı ya. Çiçek çıktı. Birazdan içeriği araştıracağım. Ama önce de şöyle dışarıyı bir yoklayalım. Ne varsa alalım arkadaşlar. Lan ha, tohum çıktı, çok güzel. Bu tohumlar bana lazım olacak adamı geliştirirken. Harika. Abi çok güzel bir adaymış burası. Tamam. Bu kadar tohum yeter. Şimdi içeriye girelim. Aslında ilk önce bir yatak yapmam lazım. Bana koyun lazım şu an. Nerede abi bu koyunlar? Demin şurada koyun görmüştüm ben. Aşağıda mıydı acaba? Lan nereye düştüm? Lan lan nereye düştüm, boğuluyorum. Çık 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 çık. Abi tuzak varmış orada. Allah'ım ya Rabbim. Şurada koyun görmüştüm sanki ya. Aa! Merhaba domuz. Seni alacağım. Ete ihtiyacım var. Evet, koyun var bir tane. Arkadaşlar akşam olmadan bir tane yatak yapmam lazım. Yatak çok önemli. Evet. Bir tane yün buldum. Şimdi yukarıya çıkabilirim. Acaba diğer koyunlar nerede? Şu an üç tane yüne ihtiyacım var. Abi köprüme bakar mısın? Ben yaptım ya. Sigma boy. Devam edelim. Şuradan boğulmadan çıkabilirsem. Evet. Bu ne abi? İnek cennetine düştüm. Neyse birkaç tanesini almam lazım. Et lazım. Kusura bakmayın. Hiç istemiyorum size bunu yapmak ama yapacak bir şey yok. Lan bu koyunlar nerede ya? Arkadaşlar koyun yok. Bir tane yün bulabildim. Şöyle bir etrafı gezelim. Aa, aşağıda tavuk var, gördüm. Koyun var mı? Koyun yok. Ya ben nasıl yatak yapacağım böyle? Lan! Lan bu ne? Zombi çıktı karşıma. Gel lan! Gel lan! Gel lan! Gel lan! Ah! Ah! Sigma boyum ben. Ben Sigma boyum. Benimle uğraşma. Şurada tavuk gördüm. Koyunlar nerede? Bilmiyor mu? Koyun nerede? Bilmiyor mu? Tamam. Aha koyun. Haha, gel buraya. Gel, sen bana lazımsın. Kusura bakma. Yapabileceğim bir şey yok. Dur kaçma. Al lan. Evet, bir tane daha yün buldum. Hadi bir tane daha bulursam. Aha buldum. Evet arkadaşlar, yatak yapabileceğim.
Lan düşme aşağı, dur. Bekle orada. Tamam. Evet. Şu an yatak yapabilirim. Oo, burayı soyarız ya. Burada ne varsa öbür adaya götürürüz. Şöyle bir içeri girelim. Ya buranın girişi neredeymiş ya? Girişi bulamadım. Nereden gireceğim içeri? Aa, zombi. Lan bu zombiler nasıl geziyor burada? Lan gündüz vakti geziyor bunlar. Aha burada. He? Tenhada mı sıkıştıracaktın beni? Beni tenhada mı sıkıştıracaktın? Onu da öldürdüm. Oğlum gündüz vakti zombi mi gezer? Binanın girişini bulursam gireceğim arkadaşlar. Bir türlü girişini bulamadım. Ne biçim bina yapmışlar? Kapısı yok. Allah'ım nerede bu kapı? Evet. Tamam buldum. Bir şey bağırıyor. Bir şey bağırdı. Tövbe yarabbim ya Resulallah. Aa, içeriye bakın arkadaşlar. Abi saraya düştüm ben. Şöyle bir araştırma yapalım. Ne var ne yok hepsine bakalım. Arkadaşlar çalışma masası var. Çok güzel bir şey. Hemen şuradan odun yapalım. Tamam, çok güzel oldu. Şuradan kendimize bir yatak yapalım bence. Akşam burada yatarız. Sabah da buradan toprak toplayıp gideriz. Tamam. Şunu da yapalım. Hatta bir tane de kazma yapalım. Taşım var mı? Var. Tamam. Çok güzel. Yedek bir kazma yapmak istiyorum. Lan ne yaptım ben? Yanlış yaptım. Geri gel. Tamam. Evet, şimdi olacak. Koy abi. Harika. Şöyle yedek bir kazmamız olsun. Lazım olacak çünkü. Abi akşam mı oldu? Lan ben daha sarayı araştıramadım. Şurada da bir sandık var. Bu neymiş lan? Ejder incisi. Arkadaşlar bu ne işe yarıyor? Yorumlara yazın. Akşam oldu ya. Aa, zombiler çıkmış. Şu eşyalarımı şuraya bırakayım. Hatta yatağımı da bırakayım. Yatağımı almam lazım çünkü uyuyacağım. Şu zombilere bir bakalım lan. Ne var lan? Gel. Gel burada konuş gel. Aa, suya düştü salak. Ne var? Bana öyle bakma. Bakma lan öyle. Arkadaşlar her yer zombi kaynıyor. Creeper kaynıyor. Ne yapacağım bilmiyorum. Sıkışıp kaldım burada. Aslında uyuyabilirim. Bir dakika. Yatağı nereye koysam acaba ya? Şuraya bir yere koyayım hemen uyuyayım ya. Oh. Evet arkadaşlar şimdi gündüz olacak. Burada ne kadar toprak varsa kendi adama götüreceğim. Hemen kır abi şunu. Tamam. Ne lan o? Kim lan o bağıran? Kim lan o bağıran ha? Nerede bağırıyor? Neredesiniz lan? Gündüz oldu hala zombi var ya.
Bu nasıl iş anlamadım. Tamam, zombiler gitmiş. Şurada bir... Lan düştüm aşağı. Lan düştüm aşağı. Aşağı düştüm. Aa, aşağı düştüm, yanıyorum. Kaç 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 kaç. Kaç kaç. Ay. Allah'ım Allah'ım. Allah'ım ölüyorum. Şu eti yesem kendime geleceğim. Et verin bana. Ay, ay sıkıştım burada. Sıkıştım. Yanlış tuşa basıyorum. Geliyor peşimden. Geliyor peşimden. Ya bir ye ye. Ah ah ah. Ah geldi. Sen benim kim olduğumu biliyor musun? This is... Ha? Sigma boy diyecektim. Neden öldün? Arkadaşlar iyi yırttım ha. Vallahi iyi yırttım. Hiç korkmadım. Ne oluyor lan? Kim hırlıyor lan yine? Kendinize gelin oğlum. Tamam. Hepsi gitmiş. Var mı bir şey? Lan dur, biri bir şey atıyor bana. Aha aha aşağıdalar aşağıdalar aşağıdalar. Birbirlerini dövüyorlar. Vur oğlum. Hadi aslanım. Hadi yapabilirsin. Ulan atlayacağım şimdi kafana. Yatağı bıraksam mı acaba? Şuraya bırakayım. Şu yatağı şuraya bırakmak istiyorum. Lan dur, yanlış yere bıraktım. Oğlum siz benim kim olduğumu biliyorsunuz mu lan? This is Sigma Boy. Aa! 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 Öldüm lan. Ha? Lan yatağım orada kaldı. Yine oraya gideceğim ya. Allah'ım. Aa! Arkadaşlar iskelet beni öldürdü. Şimdi geri gidiyorum. Ya yatağım kaldı orada ya. Aa! Çok sinirim bozuldu şu an. Şurada biraz kung fu çalışayım. Ona gününü göstereceğim. Geliyorum lan. Kimmiş lan? Ha? Beni dövmek neymiş göstereceğim ona. Arkadaşlar bu adada ne kadar toprak varsa hepsini alacağım. Kendi adıma götüreceğim. Resmen oyacağım bu adayı. Kendi adamı geliştireceğim. Çok güzel yapacağım. Yapmamı istediğiniz şeyleri mutlaka yorumlara yazmayı unutmayın. Umarım o iskelet oradadır. Kafasını kıracağım onun. Geliyorum lan. Hem de hiçbir şeyim yok. Ya o iskeletin yanması gerekmiyor muydu arkadaşlar? Geliyorum lan. Geliyorum. Boğuluyorum. Nefes almam lazım. Uh, uh. Yatağım neredeydi lan benim? Aa, yatağımı gördüm orada. Lan zombi var her tarafta. Lan bırakın yatağımı. Şu şeylerimi alayım geri. Gel abi, kazmamı alayım. Tamam tamam, sıkıntı yok. Lan gel buraya. Gel gel gel. Lan ne oluyor? Gökyüzü al, çiçek vereyim sana. Olmaz mı çiçek? Çiçek olmaz mı? Hadi. Hadi lan. Al lan. Al lan. Hı? Hı? Vaa! This is Sigma Boy. Evet arkadaşlar, eşyalarımı toplayacağım. Tohumla kaldım elimde. Şu her şeyi bir geri alayım ya.
Dur lan, yatağımı almam lazım. Yatak çok önemli. Yatağım nerede benim? Oh. Her şeyimi geri aldım ama şu an bir tane kazmaya ihtiyacım var. Nasıl yapacağım kazmayı ben burada? Burada bir şey var mı lan? Hiçbir şey yok ya. Aa, kazmam vardı, doğru, yedek. Harika. Evet arkadaşlar. Gidelim biraz toprak çıkartalım. Kendi adamıza götürelim. Umarım zombi yoktur etrafta. Abi bu zombiler gündüz gündüz geziyor burada. Nasıl iş anlamadım. Merhaba kara koyun. Wow. Tamam, çok güzel. Topluyoruz. Bu adayı soyup soğana çevireceğim. Belli olmaz, yün lazım olur. Kusura bakmayın. Yapabileceğim bir şey yok. Evet arkadaşlar, buradan toprak almaya başlayacağım. Şöyle kenarlardan. Kendi adıma götüreceğim. Biraz şöyle kazalım. Adanın içinden geçeceğim resmen. Aslında içeriye de tam bakmadım ama elimden geleni yapacağım. yüz gün boyunca bu adada hayatta kalmaya çalışacağım. Sizce başarabilecek miyim arkadaşlar? Skyblock oynayacağım. Kendi adamı geliştireceğim. Kocaman bir ev yapacağım. Havuz yapacağım. Bahçe yapacağım. Her şeyi yapacağım. Beğeni atmayı unutmayın. Bayağı bir toprak kazdım. Tamam, şuradan tohum kazalım. Tamam. Şöyle bir gezelim. Abi koyun da burada var. Abi yünleri alacağım çünkü lazım oluyor. Aha tavuk. Tamam, onu da aldık. Bol bol yiyecek biriktiriyorum. Kendime yolluk yapacağım. Şuradan birkaç tane de ağaç alayım arkadaşlar. Çubuk yaparım. Evet, harika. Aslında buradaki eşyaları buraya bırakabilirim. Sonrasında taşıyabilirim aslında öbür adaya. Yani burada zombi saldırısına falan uğradığım zaman en azından eşyalarım burada kalmış olur. Tekrar alabilirim. Şurada bir şey gördüm sanki. Ha, kara koyun. Merhaba domuz kardeş. Selamünaleyküm. Haramsın ama yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Ayıcık başıma vurduğu zaman yiyeceğim seni. Ya yetişemedim adama ya. Arkadaşlar adamı geliştirecektim. Akşam oldu. Burada kaldım yine ya. Neyse, yapacak bir şey yok. İdare edeceğiz. Bugün adamı geliştireceğim. Kapı falan yapacağım. Etrafı genişleteceğim. Hatta yatağımı da oraya götürürüm. Akşam oldu ya. Bir an önce gitmem lazım. Hemen gireyim içeri. Zombiler çıkmaya başlar şimdi. Aha çıkmış, bak bak. Zombiye bak. Aa. Gel. Gelebiliyorsan gel. Hadi. Lan geliyor bu. Bu nasıl zombi? Lan gel. Sen nasıl çıktın lan buraya? Gel lan. Gel. Ben Sigma boyum oğlum. Teker teker gelen oğlum. Oğlum kaç tane zombi geliyor? Hepsi bana geliyor bunların. Ay, elimde her şey bitti. Git git git. Yumruk atarım kafana. Git lan. Al lan. Al lan. Al lan. Al lan. Al lan. Arkadaşlar kaçmam lazım. Allah'ım bak hala geliyor peşimden. Nereye gideceğim ben? <laughs> Geliyor mu lan? Hala geliyor lan. Ya. Ama benim şey yapmam lazım ya. Hemen bir şey yapmam lazım. Bir balta mı yapsam acaba? Abi inşallah böyle çalışma masası vardır şurada bir yerde. Abi çalışma masası da yok. Lan bir tane çalışma masası bulsam var ya, tamam bu iş. Hiçbir şey yok lan. Eyvah eyvah kaldım. En azından yatağım var. Yatağımı koyup yatabilirim. Geliyor mu lan o zombiler? Oğlum ben sizi çubukla da döverim. Gelin lan. Erkekseniz teker teker gelin. Gel. Neredesiniz? Beni görünce kaçmışlar arkadaşlar. Ha, geliyorum lan. Hadi bakalım kim daha güçlü? Ya hak. Ya Allah. Allahu Ekber. Neredesiniz lan? Çıkın lan. Gel. Hani? Ha, yemedi mi? Yukarı gel de konuş. Gel. He? Oğlum bu Laz mı lan? Burnu uzun bunun. Bu ne biçim zombi? Şuradan vursam şunu kafasına. Gel. Gelin hadi. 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 üçe bir. Hadi. Yapabilirsiniz hadi. dört mü oldunuz oğlum? Sıkıntı yok. dört de olsanız beş de olsanız sıkıntı yok. E, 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 e. Geber. Var mı lan? Gir şuraya gir. Şuraya gir. Gelin oğlum. Hepinize yetecek kadar dayak var. Tek tek gelin. Tek tek gelin. Al lan. Sen de al. Sen de al. Sen de al. Al, al, al. Ay, ay bir şey oldu. Ay ölüyorum. Ay kaç. Kimdi lan bağ vuran? Oğlum buradan bir düşersek var ya, bunlar beni halleder. Şöyle vuracağım onlara. Kim oğlum, bir şey atan var bana ya. Lan aa, aa, vuruldum lan. Vuruldum. Kan kaybediyor. Gelin oğlum. Kim o atan? Çıksın o meydana. Oğlum erkek gibi dövüşün. Arkamdan oklan vurmayın beni. Siz benim kim olduğumu biliyorsunuz mu? Benim adım Sigma Boy. Arkadaşlar şuraya yatağa koyacağım. Sabah olsun. Kendi adama gideceğim. Hemen uyuyalım. Lan ne oldu? Ne diyor? Yakınlarda canavar var diyor. Tamam, uzaklaşalım canavardan. Tamam, buraya koyayım. Koyamıyor muyum? Heh, tamam uyuyacağım. Aa, zombi gibi uyudum ya. Yemin ediyorum zombi gibi uyudum. Evet arkadaşlar, artık adama gidebilirim. Buradaki toprakların hepsini adama taşıyacağım. Hemen gidelim. Hemen kendi adama gidiyorum. Abi elimde etle geziyorum ben. Hemen şöyle gidelim. Aa, boğuluyorum. Aa, boğuluyorum lan. Aa, düştüm aşağı. Tamam, sıkıntı yok. Oh be. Sonunda kendi adama gidebileceğim. Evet arkadaşlar, gidiyoruz. Akşam olmadan kendi adama girmek istiyorum. Tek blokta yüz gün boyunca hayatta kalacağım. Sizce başarabilecek miyim arkadaşlar? Kendi adamı geliştireceğim. Çok güzel bir yer yapacağım. Çok güzel evler yapacağım. Bahçem olacak. Hayvanlarım olacak. Umarım yapabilirim.
Fıtı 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 fıtı.
Bu ne abi burada? Bunu kim koydu buraya ya? Ben mi koydum acaba? Lan benim adamda bir şey kalmamış ki, küçücük. Gelin bakayım. Bir yol ver bakayım. Hadi. Arkadaşlar benim adama ne olmuş böyle? Neyse sıkıntı yok. Bir dakika. Sandıkta ne var? Abi sandıkta da bir şey yok ki. Toprak var. İşimi görür. Ha kazma var. Çok güzel. Kazma lazım. Şurayı kapatmam lazım ya. Akşam creeper gelir yoksa. Hemen şurayı bir kazalım. Kaz abi kaz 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 kaz. Seri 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 seri. Tamam çok güzel. Allah'tan taş kazmam varmış. Arkadaşlar şurayı kapatmam lazım. Yoksa akşam kapı olmadığı için zombiler gelecek. Creeper gelecek. Çok tehlikeli olacak. Evet. Burada çalışma masam olduğu için şunu şuraya koyuyorum. Koy abi. Harika. Şuradan bir tane daha kırık taş çıkartayım. Yedek balta yapacağım. Koyun gider misin? Lan demin senden aradım bulamadım bir tane. Ay köpek. Lan git git. Bir tane koyunum orada. Aa boğuldu lan köpek. <laughs> Lan neydi o? Tavşan. Hemen ağaçlarımızı odun yapalım şöyle. Tamam. Koy abi buraya. Bunu da çevir. Tamam. Acaba çubuğa ihtiyacım olur mu? Her ihtimale karşı ben yapayım abi. Belli olmaz. Lazım olur. Acilen şuraya bir kapı yapmam lazım. Yoksa zombiler gelecek. Tamam. Burası tamam. Şunu da koyalım. O da tamam. La seyyar gelmiş. Neyse şu an başka işlerim var. Şurayı şöyle bir kapatalım. Ya ben burayı yapmıştım. Buraya ne olmuş ya? Tamam. Şöyle büyütelim her yeri. Abi saldırıya uğramışım ben resmen. Şurayı da büyüt. Harika. Kocaman yapacağım arkadaşlar bu adayı. Tek blokla başladık. Gittikçe büyütüyorum. Tamam onu da oraya koy. Şimdi bana bir tane kapı lazım. Aa, kapı yapmam için malzeme ihtiyacım var. Biraz daha kazacağım. Kaz abi kaz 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 kaz. Seri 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 seri. Hemen şöyle devam edelim. Sandık çıktı. Tamam sıkıntı yok. Evet. Ya ne istiyorsun benden ya? Şu an bir şey alamıyorum. Şu an fakirim. Hemen bundan da çıkartalım. Tamam. Ya şundan çıkmadı. Acaba sandıkta var mı? Sandıkta da yok. La tavuk çıktı. Olsun yumurtasını yeriz. Tamam. Şimdi yapabiliyor muyum? Evet yapabiliyorum. Çok güzel. Artık kapı yapabileceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar kapı yaptım. Hemen şurayı kapatacağım. Abi burayı ama böyle komple kapatmam lazım benim. Nasıl yapacağız? Şöyle birer tane koysak. <laughs> Etrafını kapatmam lazım ama ya. Toprağım var mı? beş tane toprak var. Olsun. Yeter. Şimdiden şöyle bir başlayalım. Lan buradan girer bunlar. Hayır. Geri kaldır. Geri kaldır. Aa, Allah'ım. Allah'ım. Kazarken zombi çıktı. Aa! Lan tam kazı yapıyordum. Zombi çıktı arkadaşlar. Aklım gitti ya. Lan benim envanterim mi doldu? Niye bir şey alamıyorum? Ne oluyor lan? Arkadaşlar şuraya tahta koyacağım. Ama toprak lazım. Ya hiçbir şey alamıyorum ya. Şurayı kaldır abi. Kaldır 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 kaldır. Seri seri. Tamam. Aç abi yer aç. Şu anda giy. Lan zombiler gelecek. Creeper gelecek. Ayvayı yedim ya. Hadi abi toprağa ihtiyacım var. Azıcık toprak ver bana. Evet. Çok güzel.
Tamam. Toprak çıktı. Hemen onu şuraya koyalım. Ya gider misiniz artık ya? Lama falan istemiyorum. Çok güzel oldu. Lan ne oldu? Duvara dayandım. Evet arkadaşlar. Kapımı yapıyorum. Harika. Artık hiçbir şey gelemeyecek. Ya bir git şuradan. Tamam. Lan ne oluyor? Evet, onu da buraya koydum. Harika. Acaba üstüne de koysam mı ki ya? Şöyle alalım. Evet, hemen şöyle şuraya da koyalım. Evet, burayı da kapatalım. Harika oldu be. Evet arkadaşlar, artık zombi saldırısından falan kurtuldum. Ama içeriden saldırırlarsa bilmiyorum. Oh tamam, kapımı yaptım. Çok güzel. Evet arkadaşlar, şu anda adam böyle oldu. Daha yapılacak çok iş var. Biraz daha kazmaya devam edelim. Ah, ah neydi lan o? Bir şey vurdu bana. Ay, ben bir şey unuttum. Yatak yapmayı unuttum arkadaşlar. Vallahi yatak yapmayı unuttum. Hemen bir yatak yapayım ben. Uyumam lazım. Şuraya bir yere hemen bir yatak koyalım. Tamam, burası iyi. Yat abi. Uh, sonunda be. Evet arkadaşlar, gündüz oldu. Adamı büyütmeye devam edebilirim. Toprak çıkartacağım bol bol. Arkadaşlar şuraya bir tane daha sandık yapacağım. Eşyalarımı almıyor çünkü. Tamam, çok güzel oldu. Şimdi her şeyi koyabilirim. Harika, tohumlarım var. Koy abi. Şunları da koyalım şuraya. Evet arkadaşlar, devam edelim geliştirmeye. A- ağacım büyümüş. Oo, kocaman ağaç olmuş. Lan inin yatağımdan. Devam edelim. Diğer adadan aslında toprak taşıyabilirim arkadaşlar. Bence öyle mi yapsak ya? Evet arkadaşlar, bence diğer adadan toprak taşıyalım. Bütün toprakları alacağım. Merhaba. Hadi git aşağı. Git aşağı. Tavşan. Gel lan buraya. Gel lan buraya, kaçma. Sen ne sevimli bir şeysin öyle. Gel buraya. <laughs> Akşam olmadan gitmem lazım. Yoksa orada mahsur kalıyorum. Bir arada burayı çit yapacağım arkadaşlar. Etraftan düşmemek için burayı komple çit yapacağım. Çok güzel olacak görüntüsü. Şöyle gidelim. Atla abi. Evet harika. Şuradan bir toprak almaya başlayalım. Bedava toprak. Niye uğraşayım orada bir saat tek bloktan çıkarmaya? Evet arkadaşlar, bayağı bir toprak kastım. Gidiyorum geri. Oo, arkadaşlar benim canım da çok az. Arkadaşlar sol üstte bana bakın nasıl koşuyorum. Adamı çok güzel yapacağım ya. Kocaman bir ev yapacağım. Tam yüz gün buradayım arkadaşlar. Yapmamı istediğiniz her şeyi yorumlara yazın. Benim adama bak. Şirin adam benim. Minik adam. Kapıyı da açık bırakmışım. Umarım hayvanlarım kaçmamıştır. Gir abi. Şu adamımızı bir geliştirelim. Koy abi. Moo yapıyor bizim inek. Anca bağırıyor. Süt verdiği yok. Bayağı toprak kazdım arkadaşlar diğer adada. Bayağı büyütüyorum adamı. Biraz da burayı büyütelim. Lan toprak bitti. Allah'tan altmış dörtlü stepler yaptım. Hemen şöyle devam edelim.
Tamam, çok güzel oldu. Bayağı bir büyüdü ama yetmez. Burayı çevireceğim. Çok güzel bir yer yapacağım burayı. Hemen şurayı da büyütelim. Arkadaşlar bakar mısınız? Kocaman olmaya başladı. Diğer adadan biraz daha toprak çıkartmam lazım arkadaşlar. Yetmiyor. Toprak çok gidiyor çünkü. Burada tek blokla uğraşamam. Az daha düşmüştüm ya. Harika oluyor ya. Kocaman olacak. La inek git. Aşağı düşeceksin, git. Evet arkadaşlar, sizce nasıl oldu? Bence çok güzel oldu. Diğer adaya gidip biraz daha toprak almam lazım. Şuradan bir deneyelim bakalım. Hem kazmam bitsin, yenisini yaparım. Hemen şöyle devam edelim kırmaya. Kır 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 kır. Ya aslında ham demirim olsaydı çok güzel olurdu. Sanki vardı bende. Bir bakarım. Yine toprak çıkıyor. Çok güzel. Allah'ım ömrüm kazmakla geçiyor. Arkadaşlar şuna bakar mısınız? Sürekli kazıyorum ya. Hadi abi toprak ver bana bol bol. Abi odun da birikmiyor bugün. Neden bilmiyorum. Ah, kazmam bitti ya. Hemen şuradan yeni bir kazma yapmam lazım. Tamam abi. Şöyle. Harika. Şu gereksizleri şuraya koysam nasıl olur? Git abi. Aa, akşam oldu. Zombiler çıktı. Hemen yatmam lazım. Evet arkadaşlar, diğer adaya gidiyorum. Umarım zombiler falan ölmüştür. Lan Creeper var dışarıda. Arkadaşlar şu ağacımı bir kesim ben. Tamam. Şu yatağımı da güzelleştireceğim birazdan. Şurada demir külçesi var. Kazma yapabilirim aslında. Neyse şu diğer adaya bir gidelim. Abi Creeper hala burada. Savaşacağım seninle. Gel buraya. Ama canım yok. Ay canım yok. Unutmuşum. Bir şeyler yemem lazım. Dur geliyorum birazdan. Az bekle. Yemeği neyim var benim? Ha, tavuk var, tamam. Bekle geliyorum. Şu tavuğumu yiyeyim. Tamam, harika oldu. Oo, bunlar ne? Evet, şimdi Creeper'la dövüşebilirim. Creeper neredesin? Arkadaşlar Creeper gitmiş. Benden korkmuştur kesin. Biraz daha toprak taşıyacağım. En son bu ada kaybolacak bence. Toprağını alıyorum sürekli. Adanın yarısını kazdım resmen. Toprak çıkartıyorum oradan. Kendi adamı geliştiriyorum. Umarım akşama kalmam. Evet arkadaşlar geldim. Hemen şöyle toprak kazmaya devam edelim. Biraz da buradan alalım. Tamam. Abi suya şekil verdim resmen. Devam edelim. Lan su götürüyor beni. Aa, boğuluyorum. Evet arkadaşlar bayağı bir toprak biriktirdim. Gidiyorum kendi adama. Ya ne zor işmiş bu böyle. Çıldıracağım ya.
Evet arkadaşlar, bayağı bir toprak kazdım. Sonunda adama geldim. Abi kaç saattir uğraşıyorum ya. Kapat şurayı. İki saattir toprak kazıyorum. Hemen şöyle yapalım. Arkadaşlar bakar mısınız? Kocaman arazi oldu. Tarım yaparız burada. Sizce nasıl bir şey olacak arkadaşlar? Hep birlikte göreceğiz. Bu adayı çok güzel yapmam lazım. Şunları şuradan kaldırmam lazım. Evet. Çok yoruldum arkadaşlar. Şöyle bir gidelim. Şunları bir kıralım. Tamam, bunları bir alalım buradan. Eşyalarımı başka yere taşıyacağım arkadaşlar. Bence şu köşe iyi. Evet, bu köşeyi yapalım her şeyi. Tamam, burası böyle olsun. Bir tane de böyle yapalım. Bütün eşyalarımı buraya koyacağım. Hatta koyalım. Ne varsa koyuyorum. Sandığımız bol. Topraklar lazım olacak. Onlar kalsın. Abi akşam oluyor. Evet arkadaşlar, çalışma masamı buraya koyacağım. Tamam, çok güzel oldu. Şuradaki fırınımı da alayım. Ya bana bir tane kova lazım. Bu su kaldı burada. Tamam, fırınımı da buraya koydum. Şimdi yatağımı ayarlayacağım. O yüzden biraz şuradan şey çıkartalım. Bakalım neler çıkacak. Yatağımı güzel yapacağım. Tam bir sigma boyu yatağı olacak. Evet, devam edelim. Ya biraz hayvan çıksa güzel olur ya. Ne koyunum var, ne tavuğum var, hiçbir şeyim yok. Çok fakirim. Arkadaşlar yatağımı buradan alacağım. Güzel bir yatak yapacağım kendime. Şöyle şuraya yapabilirim mesela. Nasıl bir şey yapsam acaba? Burayı yükseltmek istiyorum ya. Beğenmezsek kaldırırız. Sıkıntı yok. Şöyle yatağımızı atalım. Oo tamam, bir tane de merdiven yapsaydık iyiydi buraya ya. Var mı acaba öyle bir şey? Aa, aa ne oldu? Aa, aa, örümcek! Örümcek! Aa! Arkamı döndüm lan, arkamı. Git buradan. Aa, aa, ölüyorum. Aa, aa, Allah'ım. Oh, oh. Lan zombi bağırıyor. Kapıda zombi var arkadaşlar, bakın. Allah'ım ya Rabbim ya. Yemeği bir şeyim yok mu benim? Etim var. Hemen pişirmem lazım. Nasıl çıktı bir anda o? Demek ki adı... Ah! Lan! Lan ağzınıza sizin. Ay öleceğim. Öleceğim. Ölmek istemiyorum. Ne olur. Yapmayın. Yapmayın. Allah rızası için. Lan. Şu fırındaki şeyler pişseydi güzel olacaktı. Aa öldüm ya. Abi fırındaki şeyleri almam lazım. Yoksa öleceğim. Hadi abi. Hadi hadi ölmemem lazım. Gel lan. Gel. Gel lan. Odundan döveceğim seni. Aa, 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 ölüyorum. Aa, yanaşamıyorum ki. Kaç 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 kaç. Kaç. Ah, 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 canım gidiyor. Ah, aşağı düşeceğim. Eti atmam lazım.
Uh, aa, ölmemem lazım. Yatacağım abi, yatacağım, yatacağım. Dur dur dur, yatacağım, yatacağım. Vallahi yatacağım, yatacağım. Aa! Oh, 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 oh. Allah'ım. Tamam, sıkıntı yok. Harika, birbirlerini vuruyorlar. Lan bana niye atıyorsunuz yine? Allah belanızı versin. Öl. Ah. Başıma ne geldi böyle ya? Allah'ım ya Rabbim, şu her şeyi toplayayım bari geri. Bıktırdınız lan beni. Creeper mı acaba ya? Gel lan. Gel anasını satayım, gel. Gel lan. Gel. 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 Ah. Ah. Delirttiniz beni. Hemen şöyle bir et yiyelim. Oh. Oh. Oh, bir nefeslenmem lazım. Evet arkadaşlar, bu bölümde bu kadardı. Umarım keyif almışsınızdır. Devamı gelsin diyenler yorum yapmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bir sonraki Minecraft videosunda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.